Merhaba kahveli çiçekli ailesi, bakar mısınız? Çifter çifter geliyor dallarımız. Orkidelerimin hepsi dal verdi. Şimdi aslında göstermek istediğim şey başka. Bu orkidelerin yeni dikimini yaptım. Bakın şurada bir tane dalımız var. Daha bir ay kadar oldu ve bunlar K ikiydi. Bakın şu alttan şöyle göstereyim. Bakın oradan da bir dal geliyor. Görebildiniz mi? Şöyle netleştireyim. Evet. İnşallah görebilmişsinizdir. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Buna toprağım olmadığı için dikimini yapamamıştım. Suyun içinde şöyle. Ve bakar mısınız? Gördünüz mü dalımızı? Ve sadece suyun içinde. Ne yaptım? Neden böyle dal verdiler? Suyuna bir sefer yirmi yirmi M ile suladım. Yani o suya yirmi yirmi M koydum. Birkaç gün sonra onu değiştim. Normal su koydum. Bir gün sonra falan. Bakın bunları da yirmi yirmi M ile suladım. Bu da verdi dal. Ve bütün orkidelerim dal verdi neredeyse hepsi. Bir tane de o yavrular üç, dört tane, dört taneydi aynı anneden. Bir, iki, üç. Dördüncüsü burada. Şimdi bunda dal göremedim. Ama sanki şuradan gelecek gibi. Bakın bu da çok aktif. Kökü buradan çıktı. Ve sadece iki üç kökü vardı. Aslında paylaşmak için video, ekim videosu çekmiştim. Fakat paylaşmayı unutmuşum. Sonra da telefon dondu diye silmişim. Telefonda oldukça fazla videoları silmek zorunda kalıyorum. Bakın şunlar anneydi. Şuna bakın, o da sağlıksız bir orkide olarak gelmişti. Şuradan bakın dal geldi. Şuradan bir, iki, bir de şuradan bakın üçüncü geliyor. Bu orkidem dal verdi. Gösterebilecek miyim bilmiyorum. İşte bakın şöyle şurada dalımız. İşte şurada iki dalımız. Biri bu taraftan, biri o taraftan. Video yine çok uzun olacak diye bunun dalını henüz görmedim. Ama aşırı coştu. Bakar mısınız köklerimize? Bakın şu minnoşumun dalına. Gördünüz mü?
Dallarımız çifter çifter geliyor. Şunun dalı çok uzun oldu artık, çiçek tomurcuğu dizmeye başlayacak. Bunları göremedim henüz. Ama o da kökleri çok güzel. Şuradan boğumumuz kabarmış. Evet, şuradan geliyor. Bunun dalını da henüz ha, burada. Bakın. Şimdilik videoyu durduruyorum. Çocuğu okula bıraktım. Şöyle bir video çekeyim istedim. Videonun sonunu yine şu minnoşla yapalım. Orkideleriniz bol çiçekli olsun istiyorsanız mutlaka yirmi yirmi M gübreyle gübreleyin. İnternetten yirmi yirmi M gübre yazdığınızda karşınıza çıkacak herhangi bir birini alabilirsiniz. bir litre suya çay kaşığının ucuyla çok az. Ben ne yaptım? Nasıl gübreledim? Onu söyleyeyim. Şöyle bir tane altlık, mesela şu altlıkla doldurdum su. Şöyle göstereyim size. Şu orkidemin saksısına suyu doldurdum. Şunun içine şunu yirmi yirmi M önce ıslattım. Ucunu şuraya kadar, şu kadar falan ıslattım. Sonra yirmi yirmi M'ye soktum. Bunun üstünde çok az bir yirmi yirmi M gübre, yani sadece yapışan çok az birkaç tane. Onu buna karıştırdım. Bunu herhangi hepsini şöyle içine oturtup şuraya kadar, sakın böyle gömmeyin. Çünkü gövdenin iç kısmı da gövde, buranın iç kısmı, o da su çekerse gövde çürür. Daldırdım şuraya kadar falan. Böyle ona kadar sayana kadar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi hızlı olarak sayana kadar şöyle beklettim. Sonra bütün suyunu süzüp kabına aldım. Her birini önce sağlıklı orkidelerinizi daldırın. En son mantarlı olan orkidelerinizi daldırın ki orkideleriniz hepsi hastalık bulaşmasın. O şekilde gübreleme yaptım ve sonrasında odanın, evin bu odasının peteğini açmadım. Burası serin oldu. Güneş sabahta gün ışığı olduktan sonra, güneş ısısı içeri girdikten sonra o da ıs-, bir, bir nebze daha olsun ılındı, sıcaklaştı. Yani odanın ısısı biraz daha arttı. O zaman da hava değişimi olmuş oldu. Bu şekilde orkideleriniz coşar. Bakın şu minnoş gibi daha yeni dikmiştim. Bir ay kadar oldu. Bunu daha dikemeden bakın dallar geldi. Evet, hepinize bol çiçekli orkideler dilerim.